Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 29 Nisan Perşembe Ankara yarış programında tekrar sizlerle beraberim. Ankara'da 10 koşulu bir programımız olacak. 2 altımız var sevgili dostlar. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu birinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı bir 3 yaşlı Araplar 900 metre çimle start alıyor. Saatlerimiz 12.30'da başlayacak sevgili dostlar. 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İlk defa piste çıkacak olan safkanlarımız evet burada mevcut sevgili dostlar. Yarış hayatları başlayacak. İnşallah kazasız belasız yarış geçirmeni temenni ediyoruz. Tüm jokeylerimiz de buna dahil tabii ki sevgili dostlar. Evet, gruba bakıldığında iki tane safkanı ben ön planda tutuyorum. Onlar da kimler? 4 nolu Sarraftay, orijin olarak da kendi adı üstünde, yani Sarraf orijinden gelen bir safkanımız. Çalışma olarak da bakıldığında bu gruptan biraz daha ön planda tuttuğum bir safkan 4 nolu Sarraftay Ahmet Çelik'te ben etkili bir koşu bekliyorum. İlk şansı ona vereceğim. İkinci atımda Multijet diyeceğiz. Backsoy gibi orijin olarak da güzel, hem anne hem baba orijin olarak beğendiğim bir safkanlardan biriydi. Multijet de benim ikinci şanslı safkanım, o da Müslüm Çelik'le start alıyor. Yani Ahmet Çelik, Müslüm Çelik, bunların ikisinden biri birinciliğe uzanır diyorum. Hatta ikili de bitirmeye yakın gördüğüm bir koşu olacak. Yani 4 ve 3 nolu safkanlar benim için yeterli olacak birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, ikinci koşumuz handikap 14, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kumla start alıyor. 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 2 nolu Ku Güzeli ve de 5 nolu Tuğtekin ekürü olarak start alıyor. Evet, ben burada ilk şansı Çilingir'den yana kullanacağım. Hatta banko bile deneyebileceğimiz bir safkanımız Adana pistinde üst üste yaptığı koşularla 1900 handikap 14 kazandı. 2100'lere yine etkili bir koşu çıkartarak kazanma başarısı gösteren Akın'la da 1'de 1 yaptılar. Akın'la da şimdi ikinci kez buluştu. 2'de 2 yapma çok yakın diyorum. Ama ben bunun yanında ön planda tuttuğum safkanlar da var. Takip safkanlarım, onları da yanına ekleyerek yani 3 safkanla geçeceğim. İlk şansı tabii ki 3 nolu Çilingir diyeceğiz. İkinci atım 8 nolu Oğlum Yusuf diyeceğiz. Bomboş Güle Mücahit Bayır'la start alıyor. Yaptığı son koşuda 1200'de kısa mesafede yaptı sevgili dostlar. Şimdi mesafede uzadı. Ben bu uzun mesafede etkili bir koşu bekliyorum ondan. Yaptığı Diyarbakır olsun, Adana'da olsun iyi koşuları var ama bir türlü kendini fotoya atamıyor. Güvendiğim bir safkan, takip safkanım sevgili dostlar. Ben Mücahit Bayır'la etkili bir koşu gelecektir diyorum. İkinci şansı da 8 nolu Oğlum Yusuf diyeceğim. Ve de son olarak da 1 nolu Fırtına Elman diyeceğiz. Mehmet Akyavuz'da 13 kere start aldılar. Bir türlü kazanamadılar sevgili dostlar. Yarın bunu başarmaya yakın görüyorum. Adana'da 2100 handikap 16'da iyi bir koşu çıkartıp Müslüm Çelik de altın kuruşta da ekürü avantajı da vardı. Ekürler biri birinci biri ikinci olarak pistten ayrılmıştı. Fırtına Elman'a da dikkat diyorum. Biri de kuponumda buranın sürprizi olarak yazma taraftarıyım. Evet, sıralamamız 3-1-2 adım önde. Güvenmeyen arkadaşlar da 8'de 1'i de yer verebilir. Benim kuponumda 3, 8 ve 1 olarak yer vereceğim. Birinci beşlik ayağımızın da başlangıç ayağında. Evet, üçüncü koşumuz handikap 14. Birinci dörtlük ayağımızın başlangıç ayağı 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çimle start alıyor. 7 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu gruba bakıldığında çim yarışında 1-2 adım öne çıkan, o da son koşusunda Adana'da Maiden'e veda etme başarısı göstermişti. 1900 metre çimde Ahmet Çelik'le start almıştı. Yine Ahmet'le ikinci kez buluşan 7 nolu safkanımız, yani mesafe uzadıkça daha da etkili koşular beklediğim bir safkan. Son koşusuna gerçekten bayıldım. Etkili bir koşu çıkarttı Ahmet'le. Kazanmaya yakın gördüğüm bir safkanımız. Benim ilk şanslı safkanım. Burada da ona da en ciddi rakip gördüğüm, o da 2 nolu safkanımız King Arben diyeceğiz. O da Gökhan Kocakaya ile ilk defa buluştu. Etkili bir koşu gelmesini beklediğim safkanlardan biri. Mutlaka kuponumuzda şans verilmesi gereken safkanlardan biri sevgili dostlar. Yani 7 ve 2 nolu safkanlar benim için yeterli olacak bu koşu için. Tabii ki bakıldığında burada 4 nolu Smart Robin gibi güçlü bir orijine sahip olan İşman Çizik'le etkili bir koşu gelebilir. Yani uzun çime ilk defa çıkacak. Nasıl olur, nasıl biter tam olarak kestiremedim. Ama geri planda bırakacağım. 7 ve 2 nolu safkanlar benim için yeterli olacak. Üçüncü koşu birinci dörtlük ayağımızın da başlangıç ayında. Evet, dördüncü koşuya geçtiğimiz zaman şartlı 3 dişilere mahsus 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çimle start alacak. Yedili plasemizin ve birinci üçlük ayağımızın da başlangıç ayağı oluyor. 7 Arap atımızın mücadelesi olacak. Evet, burada Mehmet Akyavuz'da harika bir uyum yakalayan 16 kere beraber koşup 7'sini Foto hep önde geçmesini bildi. Yani grup da aslında ona keza uygun bir gruba da düşmüş. Alderemin sevgili dostlar 5 nolu safkanımız. Ben bu grupta söz sahibidir diyorum. Burada 3 kere buradaki safkanlarla Kevser Cangülü'yle 7 nolu safkanımıza bir kere koşup geçti. Sanayla 2 sefer koştu. Birini geçildi, birini geçti. Günbike'yi de bir sefer geçme başarısı gösterdi. Ben burada geri kalan safkanlarla ilk defa koşacak ama Alderem'in Mehmet Akyavuz'la iyi bir uyum yakaladılar. Bir de orijinal olarak bir Kayızbek orijini olan bir safkanımız çimde de mükemmel yarışlara sahip olan Alderem'in ben geçilmez diyorum. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım bir safkanımız 5 nolu Alderem'in. Evet, 5. koşu ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Handikap 16, 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre çimle start alacak. 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu grup ikinci altılı ganyanımız gerçekten zor bir koşuyla start alıyor sevgili dostlar. Sonlarda çok etkili gelecek safkanlarımız da burada mevcut. O da kim? Bir nolu Kriminal olsun. Queen Amit, 3 nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la. Yani zor bir koşu. Sıralamamız ilk şans vereceğim atım 1 nolu Kriminal diyeceğiz. İkinci atım 2 nolu safkanın Velat Abiş'le ilk defa buluştu. 142 günlük aradan sonra tekrar çim performansına kavuşan çimde gerçekten son koşusu kısa vade 7'de 1600'de harika bir birinciliğe imza attı. Yine mesafe aynı Ahmet Çelik'le start almıştı. 3 nolu safkanımızla da beraber koşup onu da geri planda bırakmasını bilmişti. Yine etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri 2, ikinci şans safkanım. Evet, üçüncü atım 3 nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la dördüncü kez buluştular ve de birini kazandılar. Şimdi beşinci kez buluşacak. Adana'da yaptığı iki koşusuz da 1800'ü kazandı. Handikap 15, handikap 22, 1900'de tatminkar bir ikinciliğe sahip olan 3'ü de kuponumda 3. şanslı safkanım. Sonradan 7 nolu safkanım Müslüm Çelik'le ilk defa buluştu. Yaptığı son koşuda 1800 handikap 15'te 3 nolu safkanımızı kazandı. O koşunun hemen arkasında bir boyla Akın Sözen'le ikincilikte kendine yer bulmuştu. Şimdi Kraliçe Elman değişen jokey Müslüm Çelik'le etkili bir koşu beklediğim 7'yi de kuponumda şans vereceğim. Sonradan Yarış Bey İsa Akyavuz'da bomboş kiloyla start alıyor. Dikkat diyorum. Adana'da onun handikap 14'te başla Mert Gökalp Aslan'la start almıştı. Bir güzel bir tatminkar bir ikinciliğe sahip olan kiloda düştü. 50 kiloya da düşen İsa Akyavuz'da 8'de kuponumda şans vereceğim. Ve de son olarak da 5 nolu Madenci diyeceğiz. Bu aralar hep geri planda, 83 günlük bir arası var. Mustafa Kemal Kumbasar'la da buluştu. Ben etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri 5 nolu Madenci'yi de göz ardı etmeyelim diyorum. Sıralamam 1, 2, 3, 7, 8 ve 5 nolu safkanlara şans vereceğim. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, 6. koşumuz ikinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı kısa vade 9-3 yaşlı İngilizler 1900 metre çimle start alacak. 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burası da birazcık zorlu koşu gördüğüm ayaklardan biri. Özcan Yıldırım'la 2'de 2 yapma başarısı gösteren her iki koşusunda da sizlere önerdiğim bir safkanımızdı. O da kim? 8-10 Mandalorian sevgili dostlar. 2'de 2 yapma, yani 3'te 3 yapma Özcan'la yakın gördüğüm bir safkan. İlk şansı 8 nolu Mandalorian diyeceğim. İlk şansı safkanım. İkinci atım 6 nolu safkanımız Hişman Çizik'le, o da 3 kere start alıp ikisinde foto önde geçmesini bilmişti. Ankara'da şart 4'ü bu mesafede kazanan Hişman'la zaten sürdürek favoriydi. Grup da onun için uygundu. 6'yı yine bu grupta bir şans daha verelim diyorum. 6'yı da ikinci şans safkanım. Üçüncü atım 5 nolu safkanımız, o da Gökhan Kocakaya'yla 4 sefer beraber start aldı ama bir türlü fotoyu önde geçemedi. Demin de bahsettiğim gibi Hişman'la kazanan safkanımızın hemen arkasında üçüncülükte kalan 5'i de kuponumuza mutlaka şans verelim. Gökhan Kocakaya'yla kazanmaya yakın gördüğüm bir safkanlardan biri, iyi koşu gelecektir. Sonradan 4 nolu Malkoçan Akın Sözen'le geçen koşusunda da zaten sizlere önerdiğim bir safkan, göz ardı etmeyelim, dikkat dediğim bir safkanlardan biriydi. Ve de beni yanıltmayarak da foto önde geçmesini bilmişti. Akın'la ben etkili bir koşu yine geleceğini düşündüğüm bir safkanımız. Son çim performansında zaten kazandı 2000'de 4'ü de kuponumuza şans verelim. Ve son olarak da 3 nolu Lorenzo diyeceğiz. Ahmet Çelik'le ilk defa buluştu. O da son koşusunda bu mesafe şartlı 3'te grup farklıydı. Etkili bir koşu çıkartarak kazanmasını bildi Samet Erkuş'la. Ben 3 nolu safkanımıza Lorenzo'ya da bir çarpı atalım diyorum. Evet, sıralamamız 8, 6, 5, 4 ve 3 nolu safkanların mücadelesi birinci altılı ganyanımızın son ayında yer vermemiz doğru olacağını düşünüyorum sevgili dostlar.
Evet, 7. koşu ikinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı bir 3 yaşlı Araplar 900 metre çimle start alacak. İlk defa yarış hayatları iyi olsun diyelim sevgili dostlar. Kazası belası bir yarış geçirmeyi temenni edelim. Tekrar tüm jokeylerimiz de dahil sevgili dostlar. Evet, safkanlarımızda biliyorsunuz safkan sahibi olan abilerimiz, arkadaşlarımız diyelim. Çok şeyler bekledikleri safkanlar da var. İnşallah yarış hayatları iyi sonuçlanır. Evet, burada bakıldığında iki safkana yine yer vereceğim bu grupta. Baba Mevlüt gibi orijin olarak hoşuma giden bir safkanlardan Şahamet diyeceğiz sevgili dostlar. O da Altınoğlu safkanımız Ayhan Kurşun'la etkili bir koşu beklediğim bir safkanlardan biri. Baba Mevlüt gibi orijin olarak da ilgimi çeken bir safkan. 6'yı ilk şans safkanım. Buna da ciddi bir rakip silahlı diyeceğiz. O da 5 nolu safkanımız Hişman'la da ilk defa buluştular zaten. İlk yarışında çıkacaklar. İlk defa buluştu demeyelim. 5 nolu safkanımız da <clears throat> kuponumda ikinci şanslı safkanım olarak kuponumda şans vereceğim. Yani 6 ve 5 nolu safkanlar benim için yeterli olacak 7. koşuda. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Evet, 8. koşumuz şartlı 5. İkinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı 4 ve Kore İngilizler 1400 metre kumla start alacak 6 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, zor gördüğüm bir ayaklardan biri sevgili dostlar. Yani burada tam kapamaya gidilecek bir koşu olduğunu düşünüyorum. İyi koşular çıkartan safkanlarımızda bir tek yani bu grupla Aliço bir türlü istediğini yapamadı. Hakim Şah'a geçildi, Mavi Çocuğu iki sefer geçildi, Palavan'a aynı şekilde geçildi. Aliço'yu biraz geri planda bırakıp geri kalan safkanlara hiç ayırt etmeden kuponumuza mutlaka şans verelim diyorum. Ben Aliço dışarı, geri kalan 2, 3, 4, 5 ve 6 nolu safkanlara şans vereceğim 8. koşuda. Evet, 9. koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da 5. ay alıyor. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1900 metre çimle start alacak 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da iki safkanı ben ön planda tutuyorum. İki safkanın arasında geçecek bir koşu görüyorum. İlk şansı 5 nolu Soyyer diyeceğiz. Müslüm Çelik'le start alacak sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuza şans vermemiz gereken safkanlardan biri. Buna da en ciddi rakip o da 4 nolu Bersey diyeceğiz.
Burhan Kılıç'la 6 kere start alıp kazanma başarısı gösterdi. Yaptığı son çim performansı 1400'de üçüncülük. Şimdi mesafede uzadı. Uzunda daha da etkili koşulara sahip. Üst üste hem maydana veda etti 1800'e hem arkasına handikap 15 yine 1800'e çıktı. Onu da kazanma başarısı gösteren Bersey en ciddi rakip diyorum 5 nolu safkanımıza. Evet, sıralamam 5 ve 4 nolu safkanlar benim için yeterli olacak 9. koşuda. Evet, 10. koşumuz şartlı bir 3 yaşlı Araplar 900 metre çimle start alıyor. Yine ilk defa start alacak safkanlarımızla bir arada olduğu bir koşu. Evet, ben burada kuponumda 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz burada da. Ben burada yarın tek başına bırakacağım bir safkan. O da Uçanoğlu gibi orijin olarak da bakıldığında Özaydın diyeceğim sevgili dostlar. Altınoğlu hem çalışmada hoşuma gitti. Orijin olarak da hoşuma giden bir safkanlardan biri. Ayhan Kurşun'la ben Özaydın Altınoğlu safkanımız. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim yarın kuponumda ikinci altılı ganyanımızın son ayında Altınoğlu Özaydın Bankom olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan sizlere aktaracağım Ankara programımız için önereceğim 10 koşuyla yorumladım. 2 altınımızda inşallah faydalı bir program geçiririz tüm yarışseverlere. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomu beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim sevgili dostlar. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.